Kripto Manşet kanalından herkese selamlar arkadaşlar. BTC 58.000 dolar direncinin üstüne attı kendine ve şimdi ilk desteğimiz 58.000 dolar oldu. 59.000 dolar direncimiz de kısa zamanda geçeceğini düşünüyorum. Hedefimiz bir önceki videolarda belirttiğimiz gibi 60.000 dolar ve üstüdür. Şimdi bugün arkadaşlar detaylı bir CHİLİZ analizi yapacağız. Ondan önce bir BTC'nin kısa bir analizine geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi yükselen bir trend vardı. Bu trendten zaman zaman çıkmıştık. İki haber gelmiş Amerika'dan ve bu haberlerden dolayı trendten çıkmıştık. Dün an itibariyle 57.000 dolar direncini kırıp bu trend içine girdik. Şu anda 58.000 dolar 700 civarında BTC. Birkaç önce videoda BTC'nin yükselmesini beklediğimizi ve sırasıyla desteklerimizi ve dirençlerimizi bildirmiştik. Ve destek direncimiz nokta atışıyla geldi. Şu an 58.000 dolar üstünde 60.000 dolar, 62.000 dolar ve 64-65.000 dolara kadar çıkması beklenebilir. Eğer ki kötü bir haber veya kötü bir sert düşüş olmazsa bu trendde kaldığımız zaman hiçbir sorun yok arkadaşlar. Altcoin'ler de BTC bağlı olarak yükseliş bekleniyor. Şimdi CHİLİZ'e Nisan'da ne olmuştu ona geçelim. CHİLİZ'de arkadaşlar biliyorsunuz ki CHİLİZ kurucuları Nisan ayının efsane bir ay olacağını, epik bir ay olacağını bildirmişlerdi ve hedeflerini çok yukarıda olduğunu ve beklentileri çok yukarı çekmişti. Şimdi öncelikle ne oldu? Bir onun özetini geçelim Nisan ayında. Barcelona Binance borsasında listelenmeye başladı. Milan, Juventus ve PSG, HitBTC ve Bitcoin.com Exchange'de listelendi. Tekrar Barcelona Paribu.com'da listelendi. Galatasaray ve TRA OKEx'te. Swissquote'da CHZ ve Bithumb Office'da CHZ listelendi. Bunlar gerçekten borsalara girmek önemli. Listelenmesi önemli. Daha sonrasında yaptığı anlaşmaları bize açıklamıştı. Rakuten'le iş ortaklığı, ticarette bir jump yani yükseliş bekliyoruz ve ticarete geri dönün diye bir mesaj vermişlerdi. BFL Fan Token taraftarlara sunuldu ve çoklu FTO anlaşmaları açıklandı. Göztepe'de, Türkiye'den Göztepe'de bu anlaşmanın içinde. Yani şurada hani beğenmediğim tek nokta şu FTO'lar arkadaşlar. Burada daha hani ismi daha böyle kaliteli olan takımlar olabilirdi. Yani hiç yoktan iyidir ama en azından Barcelona, işte Milan, Juventus gibi büyük takımlar varken bu takımlar biraz pasif kaldı, aşağıda kaldı. Çünkü beklentileri çok yükseltmişlerdi. Epic Ay dediler. Bunu birkaç kere tekrarladılar. Yani bu Epic Ay'da bu isimler bence yakışmadı. Şimdi CHİLİZ'in detaylı bir analizine geçelim. CHİLİZ'de ne olmuştu arkadaşlar? Nisan ayında anlaşmalarla beraber CHİLİZ gördüğünüz gibi 0.83'lere kadar mum atmıştı. Ve BTC sert hareketinden dolayı sert bir düşüş yaşamıştık. Şimdi burada destek ve dirençlerimizi çizelim. Öncelikle MA20, MA50 ve MA100 desteklerimiz çalışıyor vaziyette. MA50 saf dışı kalmış, MA50'de tutunamamış, MA100'e biraz mum atmış.
Onun dışında hani sağlam bir desteğimiz olması için birkaç tane mum atması gerekiyordu. Şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar 0.47 bizim gerçekten 0.48 0.47 civarları bizim gerçekten sağlam bir desteğimiz. Kolay kolay bu desteğin aşağısına şurada olduğu gibi kendini atacağını düşünmüyorum CHZ'nin. Bu destekte tutunacağını düşünüyorum. Eğer elinde CHZ bulundurmayan ve daha sonrasında alım yapmak isteyen arkadaşlar 0.48 civarını takip etmeli. Yani buralardan alım yapabilirsiniz. Şu an CHZ ekranda gördüğünüz gibi bir süredir yatay bir böyle devamını ettiriyor. Yatay sürdürüyor hareketlerini. Bizim CHZ'de beklentimiz şuradaki yükseliş gibi bir yükseliş arkadaşlar. Çünkü Nisan ayındaki göstermiş olduğu yükseliş daha da artacakken BTC'nin sert düşüşüyle beraber kendini birden aşağı attı. Beklenmedik bir hareketti. Yani BTC sert bir yükseliş veya düşüş yaptığı zaman zaten bütün altcoin'ler etkileniyor. Normalde CHZ'den beklentimiz bizim 0.90 1 dolarlar civarı kademeli olarak. Şimdi buralara nasıl beklediğimizi size açıklayacağım. Desteğimizi çizdik arkadaşlar. 0.48 civarı bizim sağlam bir desteğimiz. Şurada MA100, ilk desteğimiz MA100, yani 0.50 0.49'lar bizim ilk desteğimiz. İkinci desteğimiz 0.48. 0.48'de gerçekten güçlü desteğimiz. Direncimizi çizelim arkadaşlar. Yükselmesi durumunda kademe olarak ilk direncimiz 0.60 0.59 civarı. Buradan şöyle bir atak bekliyoruz. BTC'de yükselmeye başlamışken artık yana doğru değil yukarı doğru böyle hafif yukarı çapraz bir şekilde 0.60'lara gelmesi. Eğer ki 0.60 direncimizi geçerse, yani kendini şu bölgelere atarsa CHZ, şurada şöyle bir sistem olacak. Buraya attığını varsayalım. Dediğim gibi ama burası böyle direkt yukarı değil yatay olarak hareketini sürdürecek. Yani direkt füze olarak değil de biraz böyle yukarı çıkar inebilir, yukarı çıkar inebilir. Çapraz bir hareket bekliyoruz. Daha sonrasında burada yükselmesi durumunda bir çanağımız oluşuyor. Şöyle gördüğünüz gibi desteğe kadar çekelim. Ve bunun sonucunda muhtemelen 1 dolara kadar çıkacaktır CHZ. Beklentimiz bu. Zaten herkes de 1 dolar civarını bekliyor. Çok terste kalanlar oldu CHZ'de. Hedefimiz arkadaşlar 1.5, 1 dolar üstünde yani. Umarım bir önce 1 doların üstüne çıkar. Çünkü CHZ dediğim gibi çoğu kişi terste kaldı. Şuradaki yapılan hareketten dolayı. Burada yükseliyordu. Tam böyle 0.90'ları geçecekti. Ama maalesef buraya mum attı ve geri BTC'nin sert düşüşüyle beraber aşağılara kadar geldi. Dediğim gibi bizim ilk direncimiz 0.48. Ondan sonra 0.50, 0.50'nin altına kolay kolay düşmemesi gerekiyor. Zaten birkaç gündür de 0.50'ye çarpıp hep yukarılara çıkıyor. 0.50, 0.52 arası gidip geliyor. Bizim CHZ'den beklentimiz burada direkt yukarı değil, biraz yatay veya çapraz yukarı doğru artık ivme kazanması. BTC'de çünkü yukarı doğru ivme kazandı. BTC'deki beklentilerimiz adım adım geliyor. BitTorrent'i yaptık. BitTorrent de adım adım geldi. ONT de adım adım geldi. Gerçekten belirlediğimiz hedefler geliyor. Umarım CHZ'de de belirttiğimiz hedefler gelir.
Dediğim gibi kısa vadede olmayabilir. Çok uzun vadede olacağını da düşünmüyorum. Ama bizim beklentimiz BTC böyle devam ederse CZ'nin de buradan böyle hafif çaprazlama yukarı gidip öncelikle 0.60 direncimiz bizim gerçekten güçlü bir direncimiz. Şurada birkaç kere mum atar gibi oldu. Düştü. Burada tam değdi. Bir üstüne kapatmaya çalıştı. Kapatamadı. Tekrar düştü. Ama bizim direncimiz ne kadar güçlüyse desteğimiz de 0.50 altında, yani 0.49 desteği de çok güçlü. O yüzden CZ'nin ileriki zamanlarda 1 doların üstüne geleceğini düşünüyorum. Eğer ki buradan alım yapmış arkadaşlar varsa yani 0.48 0.47 tarafına şu bölgeye stop limit koyulabilir. Çünkü buradaki sağlam desteğimiz kırılırsa bir sonraki desteğimiz çok sağlam olmamakla beraber 0.33'ler tarafı. Yani buraya kolay kolay düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Anlattıklarım tamamen grafik analizi ve kendi görüşlerim. Şu bölgeye kolay kolay kendini açacağını düşünmüyorum. Şu 0.48 destek tutunmaya devam edecektir. Burada belki şöyle bir hareket olabilir. Hani yatay veya çapraz yukarı doğru gider dedik ya. Buradan aşağı doğru bir hani kırılım MA 100'ü kırabilir. Aşağı doğru gelir, destekten fırlayabilir. Ama umarım düşmez. Çünkü dediğim gibi bu bölgeden, şu bölgelerden çok alım yapan arkadaşlar oldu ve terste kaldılar. BTC'nin sert düşüşle beraber içeride olan çok insan var. Umarım önce CHZ de bir önce kendini yukarı fırlatır ve herkes beklediği Nisan ayındaki büyük umutlarına ulaşır. Dediğimiz gibi hedef 1 dolar. 1 dolar olması için de olmaması için de hiçbir sebep yok. Biliyorsunuz ki Mayıs ayında da Alanyaspor'u açıkladılar. Bizim CZ'den biraz daha beklentimiz şu yani. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Hacim yok şu an. Bakın buralarda ne kadar hacim varmış görüyorsunuz. Mumlar ne kadar uzun. Ama şuraya bakın. Burada hacim gerçekten düşüyor. Yani hacim olmadığı sürece artması beklenen coin artmaz. Yani şu hacimlerin şuraya gelmesi lazım. Hacim olarak çizdiğim yere gelmesi lazım. Yani bu hacimler yukarı doğru artması lazım ki bizim istediğimiz, beklediğimiz hareketler gerçekleştirsin. Hacim olmadığı zaman ne oluyor? Böyle yatay çiziyor. Yani şu an bu yatay çizmesi de kötü değil. Yani şu an zaten beklediğimiz yerde yatay çiziyor. Ama hacim geldiği zaman, biraz para girdiği zaman bu tamamen böyle yukarı doğru gidecektir. Ve bizim formasyonumuz çalışacaktır. Bu çanak formasyonu BTC'ye bağlı hani çalışma oranı. BTC eğer sert düşüş veya sert yükseliş yapmazsa ekranda gördüğünüz formasyon çalışacaktır, çanak formasyonu, ve hedefe ulaşacaktır. Ama dediğim gibi şu an yapılan anlaşmalar açıklanıyor ama hacim kötü. Hacimin biraz yukarı doğru çıkması lazım. Para akışı girmesi lazım CZ'ye. Şu an tek ihtiyacımız hacim. Bugün itibariyle hacim girmeye başlasa, hiçbir anlaşma açıklamasa bile CHZ para akışından dolayı zaten beklediğimiz hedeflere gelecek. Ama şu an biliyorsunuz ki Dogecoin çok popüler. Hacim Dogecoin'e gidiyor, XRP'ye gidiyor, Ethereum'a gidiyor. O yüzden altcoin'lerde biraz hacim az. Yani şu hacim gelse dediğim gibi yükselecek.
Şimdi arkadaşlar, burada tekrar desteklerimizi söyleyelim. Sağlam desteğimiz 0.48-0.49 civarları. Çizdik, ekranda görüyorsunuz. Birkaç kere çarpmış bu noktada. Şurada da bir mum atmış. MA100 şu an ilk desteğimiz. O da 0.50. 0.50'yi kolay kolay düşeceğini düşünmüyorum. 0.9'da zaten tutunacaktır. Burada buraya gelir. Buradan yukarı çıkabilir. Veya yatay çizip çapraz yukarı çıkabilir. Yukarı çıktıktan sonra da hani 0.76'lara 0.75'lere geldikten sonra şu 0.70'e geldikten sonra burada kulp da oluşturabilir. Yani yukarı doğru çıktı, bir aşağı indi, tekrar retest yapıp tekrar fırlayabilir. Bunlara dikkat edelim. Panik alım satımı yapmayalım. Desteklere, dirençlere sadık kalalım. Takip edelim. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda 1 dolara geleceğini düşünüyorum. Eğer sizin de elinizde olduğu coin varsa bana Twitter'dan veya video yorumlarından yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda belirttiğiniz coinleri analiz edebilirim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.